Mutfağımızı A B C ürünleriyle pırıl pırıl temizleyerek son haline getiren A B C Temizlik ekibinden arkadaşlarımıza teşekkürler. Hanımlar, hepinizin bildiği gibi mutfakta leke kaçınılmaz. Peki ya sert yüzeylerdeki lekeleri nasıl çıkaracağız? Ovala ovala bitmez. Üstelik temizlerken ya yüzeye zarar verirsek? Ve işte karşınızda A B C Sıvı Krem Temizleyici. Mutfaktaki tüm inatçı kirlerde en büyük yardımcınız. Özel formülü sayesinde yüzeylere zarar vermeden temizler, kolay durulanır, iz bırakmaz. A B C sıvı kremi, emaye, porselen ve krom gibi yüzeylerde zahmetsiz temizlik için güvenle kullanabilirsiniz. Temizlenmiş yüzeyler pırıl pırıl parlar. Misafirleriniz bu ışıltıdan gözlerini alamayacaklar. Mutfaklarınız A B C ile ilk günkü gibi pırıl pırıl ve tertemiz kalsın.
Temizliğin A B C'si.